Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben tabii bu kadar e, alanın e, uzmanı isim varken e, haddimi de aşmak istemem. Ancak Eskişehir e, çiftçisini son bir yıl içinde yaptığımız e, müteakip e, ziyaretlerde onlardan aldığımız ne diyelim e, sorumlulukla, emanetle bazı talepleri vardı. Bu e, kanun taslak hazırlanmış metnin içinde onları görememenin verdiği e, hayal kırıklığını sizinle paylaşmak isterim. Ve somut örneklerden de neden düzeltemediğimizi sizlerle aktarmak e, ve e, inşallah da düzeltilmesine yönelik e, çağrılarda da bulunmak isterim. E, öncelikle birçok birçoğumuzun illerinde e, bir yıl içinde çeşitli afetler yaşandı, çeşitli doğal afetler. Bizim Eskişehir'de tam bir yıl içinde üç, hatta sonun, sonuncu e, doluyu da eklersek dört farklı e, afet yaşandı. Bunlardan ilkinde e, yaklaşık bin iki yüz çiftçimiz e, değişik ilçelerimizde e, çok büyük zarar görmüştü selden, e, doludan. Biz gittiğimizde köylere tabii çaresiz çiftçi tarlasının başında e, e, ne yapacağız, ne edeceğiz? Sağ olsun Tarım İlçe e, müdürlüklerimiz, il müdürlüğümüz geliyorlar. İşte zarar tespiti yapılıyor, hasar tespiti yapılıyor. Sonra onlar raporlaştırılıyor her ilimizde olduğu gibi. Bizim ilimizde bir rapor hazırlandı. Yaklaşık bin iki yüz çiftçinin zararına ilişkin elli beş milyon lira eski parayla elli beş trilyon liralık bir hasar tespiti yapıldı ve Ankara'ya, hep öyledir, Ankara'ya gönderilir, gönderildi. Hem bakanlığa hem <clears throat> Cumhurbaşkanlığına. Ancak aradan geçen bir yıl içinde maalesef, maalesef dört yüz kırk bin lira gibi komik bir rakam dışında bu çiftçilere hiçbir yardım, tek kuruş yardım gitmedi. Ben şahidim çünkü bazı köylere iki kere, üç kere daha fazla gitmişliğim var. Daha sonra Şubat ayında, evet, öncelikle şunu söyleyeyim, gittiğimiz işte şeylerde, tarlalarda Tarsim karşılıyor mu, karşılamıyor. E, diğer işte kanun iki bin doksan karşılıyor mu, işte orada da o yüzde kırk şeyine, e, koşuluna e, uyamıyoruz diyorlar. Daha sonra Şubat ayında e, bu sefer e, özellikle Sarıcakaya, Mihalgazi e, gibi seracılığın yapıldığı ilçelerimizi bu sefer fırtına vurdu. Gittik köye, e, fırtınanın vurduğu köye. Hatta bir önceki doludan etkilenen, selden etkilenen aynı çiftçiye, ismini şimdi hatırlamıyorum, daha sonra paylaşırım sizinle. Bu sefer fırtına vurmuş. Adam perişan. Ne yaptınız? Bu sefer de Tarsim karşılamıyor. Neden? İşte fırtınanın karşılanması için doksan, saatte doksan kilometre olması lazımmış hızı. Ama bizim Sarıcakaya'da saatte altmış kilometre yaşanmış o gece. Yani buna ya inanmak mümkün değil. Yani dinlediğinizde adama ne anlatacaksınız? Adam size anlattığında onu nasıl te-, şey, teskin edeceksiniz? Yani bu Tarsim meselesi kendi boyutuyla, ayrıca işte Ç K S'yi kapsamaması boyutuyla başlı başına ele alınması gereken bir mevzu ama burada e, bunu göremiyoruz. Son olarak e, bu sefer yine e, don vurdu. E, on iki ilçede beş bin beş yüz yetmiş beş çiftçimizi yaklaşık iki yüz yirmi bin dekar alan zarar gördü. Bizim tarım, işte ziraat odalarının ve tarım ilçe il müdürlüklerinin hesabına göre yüz milyona ulaşan bir zarar daha var. Ama gittiğinizde artık çiftçiler tamamen ümidini kesmiş durumda. Nasıl olsa versek de vermesek de bir şey gelmeyecek havasındalar. Ee, mesela en son dördüncü dediğimde de yine tekrar e, Dolu'da Tepebaşı ilçemizin Sakintepe köyünde bir çiftçiye gittik. Böyle büyük bir üretici ve bir milyon iki yüz bin adet marul tarlada gitmiş. E, faydalanabiliyor musun? Hayır, faydalanamıyorum. Tarsim'den faydalanamıyorum. Öbür taraftan faydalanamıyorum. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Şimdi bu gerçekten gerçekten perişan durumdalar ki her biriniz biliyorsunuz, alanlarınızda uzman isimler de burada. Bu konularda bir şey yapılması lazım ama biz baktığımızda işte bu metne, diğer torbalara gelenlere maalesef bu dertleri çözecek adımlar atılmıyor. Nedir onlar dendiğinde konuştuğumuzda hepinizin bildiği e, konular. Ama işte bu afetlerin sonrasında ortaya çıkan hasarın en aza indirilmesi adına çiftçiye en azından ekim, tohum, ilaç, gübre, işçilik, mazot, sulama gibi masraflar için destek verilmesi, nakit desteği lazım. Borç ertelemesi, o da yapılmıyor ama borç ertelemesi, borç ertelemesi, nakit desteği de lazım çiftçiye. E, benzer şekilde işte e, sınırlı da olsa verilen destek, sınırlı da olsa verilen desteklerde çiftçi kayıt sistemine dahil olmayan üreticilerin de kapsanması lazım. E, işte pancarda kotasını tamamlayamayan çiftçilere ceza kesilmesinin önünün kesilmesi lazım. Banka ve tarım ko- kredi kooperatifleri çiftçi borçlarını sıfır faiz ile en az iki yıl ertelemesi lazım. Evet, burada defalarca işte ifade edildi. Tarlalarda kullandığı sulama ekipmanları, trafo, pano, pompaları da Tarsim kapsamına dahil edilmesi lazım ama bu dolu, don, fırtına vesaire. Şimdi sigorta dediğimiz şey hepimiz evimizi sigortalıyoruz, arabamızı sigortalıyoruz. Yani olabilen her türlü te- şey, te- riske karşı sigortalıyoruz biz. E şimdi ne, ne gelse başına Tarsim karşılamıyor. Yani böyle bir şey olmaz. Biz gidiyoruz çiftçiye geçmiş olsun, karşılıyor mu? Karşılamıyor. Niye karşılamıyor? İşte şöyle şu kadar kilometre hızda olmuş fırtına, çok düşük kaldı bizim fırtına. E bir daha gidiyoruz, niye karşılamıyor? Bu sefer seli karşılamıyor. Yani böyle hakikaten trajikomik ve ama insanları gerçekten yapayalnız bırakan bir e, durumla e, karşı karşıyayız. Değerli, e, değerli milletvekili arkadaşlarım, e, enerji e, giderleri konusu çok ciddi sıkıntı. Bir yılda elektrik giderleri yüzde yüz on sekiz artmış durumda. E, borcunu zamanında ödeyemeyen çiftçilerin aboneliklerinin iptal edilmesinin önüne mutlaka e, geçilmeli ve mağduriyetlerin giderilmesi mutlak surette e, şarttır. Çiftçinin tarımda kullandığı elektrikten alınan kayıp kaçak bedeli, enerji fonu bedeli, tüketim vergisi, K D V vergisi, trafo kaybı, T T payı gibi ilave vergilerin kaldırılması gerekir. Bunları ödeyecek hakikaten hali kalmamış durumda. E, Bölgede yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle bunlar hepimizin köylerinde var biliyorsunuz. E, çiftçinin derdi büyük. Yani elektrik bir taraftan kesiliyor, bir taraftan kullandığında elektriğin faturasını ödeyemiyor. Pompalar, panolar hasar görmekte. Tarlalarda kullandığı sulama ekipmanları ve işte bu pompaların tahsim kapsamına alınması lazım. Eskişehir'imiz birçok ilimizde de aynı sıkıntı var. İPARD kapsamına alınmıyor. Neden? Eskişehir gelişmiş il. E tamam ama gittiğinizde biz